Evet dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün yeni özellikler eklemiş olduğum portföy yönetim algoritması ile alakalı bir kayıt yapmak istiyorum. Portföy yönetim algoritmasını favorilere nasıl ekleyeceğinizi bir önceki YouTube videosunda anlatmıştım. Tracking Screen. Tıkladınız. Tıkladıktan sonra ekranımıza gelecek. Ekranına geldiğinde biz burada neler yapabiliyoruz, neler göreceğiz onu anlatayım size. Birincisi, takip ettiğiniz herhangi bir hisseyle alakalı. Hisse sayısını buradan artık hani tek tek yirmiye kadar seçebiliyorsunuz. Bir tane hisse takip ediyoruz diyelim. Nereden almış olalım hisseyi? Tarihini buradan ister hani takvimden seçebilir, isterseniz de şuradan yazarak da şey yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Mesela iki bin yirmi dört diyelim. dört. Bir, bir saniye, iki bin yirmi üç yirmi altı Haziran, şey yirmi altı Aralık. Tamam. Hangi hisseyi almıştık biz? Akenerji. Analizde şeyde duruyor. Tamam. Şimdi Akenerji'ye gelelim. Analiz ettiğimiz tarihteki fiyata bakalım. Yaklaşık biz dört sıfır beş falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. dört sıfır beşten analiz etmiştik. Hemen dört sıfır beş yazıyoruz. Alım fiyatımı giriyorum buraya. Kaç tane aldık diyelim. Afaki rakam söylüyorum. on bin tane. Kaç tane aldık? Yani on bin. Hangi fiyattan aldık? dört nokta sıfır iki. Şöyle. Tamam. Hedef fiyatımız ne? yirmi olsun. Tamam. Tamam dedik. Şimdi artık hisseyle alakalı süreci şu şekilde biz göreceğiz. Hissenin ismi, alım tarihi, alınan lot miktarı ve giriş fiyatını yazdık. Bu dört veriyi girdikten sonra bir de hedef fiyatına giriyoruz. Beşinci veriyle girdik. Bu hissemizde, şey, listemizde eğer tek hisse varsa portföyümüzün yüzde yüzüne tekabül ediyor demektir. Bunu birazdan da çeşitlendireceğim. Güncel portföyümüzdeki oranı diyoruz yüzde yüzü. Kaç bin lirayla başlamışız onu da gösteriyor. Güncel tutar yüz elli üç bin lira. kırk bin lira, kırk bin iki yüzden başlamışız, yüz elli üç bine gelmişiz. Ne kadar kârdayız? Hemen güncel tutardan ana parayı çıkartıyor. yüz on üç bin dört yüz kârdayız demek, demektir burada. Yüzdesel olarak kâr oranımızı giriyoruz burada. Şey, kâr oranımızı söylüyor bize. Yüzde ne kadar kâr etmişiz? Sadece kâr miktarı itibariyle yüzde iki yüz seksen üç nokta sıfır dokuz.
Günlük değişim ne kadar? Hissemizin şu an günlük yükselişi, ki bu düşüş olduğu zaman da düşüş olarak gösteriyor. yüzde on, yani tavan fiyatıyla. Son fiyat ne demiş? Son fiyatı da bize söylüyor. on beş nokta otuz altı. Şimdi bugün eklenen özelliği nedir peki? Geldik. Screen'i seçiyoruz. Buradan hangi sembole alarm kurmak istiyorsanız kurabilir veya hepsini bir anda da seçebilirsiniz. Buna tıkladık. Artık anlık fiyat hedef fiyatı geçtiğinde bizim ekranımızda bir alarm belirecek. Hemen seçiyoruz. Oluştur dedik. Geldik buraya. Buraya hemen şey yazalım. Ak Enerji. Bir sene oluşturmuş muyduk bunu? Hı, tamam. Bunu seçiyoruz. Seçtiğimiz anda orada artık aktifleşiyor. Bakın alarmımız şimdi aktif. Son fiyat hedef fiyatımıza geldiğinde bizim ekranımızda artık hedefine ulaştığına dair bir sinyal üretecek. Hisse sayısını arttıralım. Ben iki tane hisse takip etmek istiyorum dediğimde veya üç hisse takip edelim, daha komplike olsun. Diğer hissemizde ne zaman almış olalım? Rakamlar hani açık kalsın. Daha net olabilmesi adına. Ne kadar almış olalım? Yine on bin tane olsun. Daha net hesaplasın. Alım fiyatımız ne olsun? Rakamları hani afaki sallıyorum dostlar. üç lira. Hedef fiyat yüz lira diyelim veya otuz lira diyelim. Kardemir'in güncel fiyatına yakın olsun. Diğer bir hissemiz ne olsun? Karsan olsun. Karsan'ı biz kaçtan almıştık? bir liranın altındaydı ama biz bir lira olarak girelim. Yine on bin hisse almış olalım. Alım fiyatımız bir sıfır bir olsun. Şey bir sıfır bir olsun veya iki olsun. Hedef fiyatımız da burada otuz olsun. Yani rakamları böyle afaki şey yapıyorum ki hesaplamayı görün diye. Kapattım. Şimdi panel size'ı biraz büyütelim, net görün. Bunu da middle center'a getirelim. Ya da right'ta kalsın, tamam.
Burada başlangıç sermayemizi hesaplıyor. Tamam. Güncel sermayemizi hesaplıyor. Hissemizin başlangıç sermayesindeki yüzdelik oranını hesaplıyor. Yani o hisseye paramızın yüzde kaçını eklemişiz onu yazıyor. Güncel oranını yazıyor. Ve biz buradan rahatlıkla hesaplamamızı yapabiliyoruz. Ondan sonra günlük değişim yüzde iki nokta iki büyümüş portföyümüz. Güncel tutar on bin lira. Bu şekilde hesaplamalarımızı yapıyor ve portföyümüzü rahatlıkla takip etmemize olanak sağlıyor. Çoklu hisseye alarm kurabiliyor muyuz? Evet. Bütün hisselere aynı anda alarm kurabiliyoruz. Aka Enerji'den geldik. Tracking Screen'ı seçtik. Her çubuk kapanış için bir kez. Bütün formasyonlar için, şey bütün semboller için alarmı seçtik. O zaman yirmi tane alarmı tek bir ekrandan kurabiliyorsunuz. Her hisseniz hedefine geldiğinde siz oradan rahatlıkla haberdar olabiliyorsunuz. Bunu şimdi kayıt altına aldık. Algoritmanın linkini yorumlar kısmında paylaşacağım. Oradan analizinizi şey, e, portföyünüze ekleyebilirsiniz. Yani portföyünüze derken ekranınıza ekleyebilirsiniz. Kullanmaya başlayabilirsiniz. Nisan sonuna kadar aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Sonrasında ben bunu kapatacağım. Size bunun bir tık daha basic düzey, düzey olanını açacağım. Bunu kendi özel kullanım için geliştirmiştim. O şekilde kullanmaya devam edeceğim. Bilginiz olsun. Sağlıcakla kalın dostlar. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.